Merhaba, Birgül'ün Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır pastane un kurabiyesi tarifi vereceğim. Un kurabiyemiz için gereken malzemeler: iki yüz elli gram margarin, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, dört yemek kaşığı buğday nişastası, üç buçuk su bardağı un. İlk önce kabımızın içine sıvı yağ ve oda sıcaklığındaki margarinimizi koyup çırpma teli yardımıyla karıştırıyoruz. Ardından içine pudra şekeri ve nişasta koyup yoğurma işlemine başlıyoruz. Son olarak unumuzu azar azar koyup yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kurabiyemize istediğimiz şekli verip yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine diziyoruz. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında on dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz piştikten sonra soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan kurabiyelerimizi pudra şekerine bulayıp servis tabağımıza diziyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.